Bunu alalım.
Koşuyorlar. Sesten faydalanıp içeri dalacaklar. Boss almak için acele etme kuzen.
Olsun yanındayım ben zaten. Burayı kutu tutuyor mu? Kapıyı.
<coughs> Vurdum bir.
Gördün mü?
Ölmedi. Önümde.
Ha?
Öldü bir.
Orayı sen al, ben buradayım hala.
Tamam tamam. Al boss'unu. Bak eyle.
Kuzen iki tane şu arka tarafta.
Benim olduğum yer var bir tane. Öldü aman.
Bir tane burada var. İki tane burada var. Ön taraftan girecek.
Dur. Geldim. Tamam, diğer taraf bende kuzen. Burayı tutsan.
Tamam, al orayı sen, ben burayı alıyorum yine.
Okey. Geliyor burası yine. İğnemi bastım ben.
Dışarıdan ses geliyor.
Önümden girdi. Öldü iki.
Tamam. Buradan gelecek galiba.
Önümde iki kişi daha var benim. Alırız ya. Ya mouse siktir git gözümün önünden. Önümü göremiyorum amına. Önümdeki geliyor.
Önündeki de girecek galiba şimdi.
Bastı benim önümdeki. Vurdum bir. Ölmedi. Mermi yeniliyorum ben.
Ben bekliyorum bu denyoyu.
Sikiyor beni. Bomba atıyor. Ah be Oğuz. Birisi.
Bombayı son anda atmış zaten kanka. Solunda kanka bir tanesi. Arkamda.
Oğuz bombaya nasıl ölüyorsun kuzenim, niye?
İyi önüne arkana bastı. Anasını avradını. Tek boss olunca ne vurup kızıyoruz ya.
Ha?
Tek boss alıp kaçınca da insanlar kızıyor.
Aa, kaçmasınlar, fightlasınlar kanka. Boss olmayan yerde fight atmayı biliyorlar amına koyayım.
Boss yanımızda lan. Burada.
Aa, aa. Hemen alıp kaçabiliriz, bak aşağıda kaçıyor. Tuzak almamışım ben.
Tamam hadi ben gittim. Çıkınca haber verirsin.
Nereye gittin? Ne ara geldiğinde gittin amına koyayım? Ne oluyor?
Oynuyorsunuz oğlum işte.
Muhabbet et amına koyayım, işin ne? Yarram.
Yarra beni.
Lavuğa bak amına koyayım. İşim var geleceğim dedi. Geldiği saatte herkes burada. Tam bir yarrak kafası ya.
Anca eve girdim.
Kes lan. Help me.
Dünya bana yere çarpsa.
Nerede oğlum bu?
Nerede lan bu? Ananı sikeyim.
Ümit'i takip ediyor.
Öleceğim ben, öldüm ben, öldüm ben. Yo. Güzel.
Geber lan geber.
Anasını sikti ortalığın ya. Amına kodumun. Amına koydu buraları.
Tolkan, Tolkan değil mi? Tolkan beceriksiz pezevenk.
Ne alaka, ne yaptın sana?
Öylesin hayatım, sana laf atmak istedim. Yeni geldin ya.
Öyle
Adam bugün
Bir sene falan.
ben oyunu bitirince sen geri girersin. Ben işe gideceğim ya hazır.
geceye mi döndün lan?
C'ye mi döndün?
Aynen.
Mermi kutusu olması lazım.
Bende var.
Yok, yere düşürüyor ya. Kanka
Ne bileyim, düşürdüyse de burada bir sürü dikenler var ya. Bir yere geçemiyorum ki. Her yere diken attı ya.
yok, burada yanmış var zaten bak.
Mahvetti her yeri ya.
Orada iki tane yakmışız da. Ya şimdi bahtımızı sikeyim. Bir şey demiyorum ya. Ya
Oğlum. Niye ben bu mermiyi alamıyorum ya?
yanmış yanmış.
Dur ben atıyorum buraya o zaman bir tane yeni.
Tamam.
Ya temizlemeydim şuradan iyi gidiyor.
Yani kimse bize gelmiyor mu lan?
Diğer boss bizden nasıl daha önce kesti amına koyayım ya? Bu nasıl bir olay?
Kanka örümcek kolay kesiliyor ki ama. Dur lan biri zıplıyor. Ha. Kanka bize kimse gelmez. Basıp gidelim buradan.
Parası olmayan var mıydı?
Niye? Ne alaka?
Paranız yoksa gidelim. Varsa gitmeye ne gerek var?
Adamlar şey bile etti lan. Oo aşağı baksana komple dikenli atmış buraya.
Geliyorlar bize.
Ney?
Bize geliyorlar. North East ile East arası. Yani 75 falan.
Gelen ödülü.
Aynen solumuz var. Şurası var. Camdan karşısı direkt.
Değil mi?
Ya evet. 3 kişi var hatta amına koyayım. Tamam, diğer grup çıktığına göre bunlar bizi sikmeye gelecek.
Geçmiş olsun.
Gazamız mübarek olsun. Aşağıdan yukarı çıktıkları gibi oyun biter. Sokmamak lazım.
Kalkan o arkadaki kapıya bak. Mikrofon açtılar ha. Böcek gezdiriyorlar.
Hı hı.
Bunlar var ya bir ön tarafta yine.
Sizin taraflılar ya.
Tamam, sıkıntı yok. Bana gelmedi. Suyun orada geziyorlar.
Benim ev bitti.
Benim bir saniyesi kaldı.
Böcek gezdiriyorlar.
Bu taraftalar.
Hı hı. Ben en iyi bastım.
Suya girdiler. Yaratık hareket etti.
Sinek attım.
Tamam, sıkıntı yok. Çok hareket etme. Devam et. Aynı yere bakmaya devam et yavrum.
Bu sayede bir kişi geçti. Benim olduğum tarafa bir kişi geldi. Koşuyor.
Bu kapıya gelecek galiba.
Korkmayın. Helal.
Bir yerden beni vurdu. Duvarın arkasından vuruyor vurdu.
Tamam, sıkıntı yok. Rahat olun. Sıkıntı yapmayın.
Anam.
Sikiyorum birini, sıkıntı yok. Canaz. Nereden öldün?
Böcekle vurdu beni. Böcekle vurdu.
Tam kaldırma.
Canım azdı.
Geldi. Kapıyı açtı, dikkatli ol. Kaldır oğlum, kaldır, yanındayım ben senin, kaldır.
Kalk yavrum.
Olduğum yere mermi kutusu attım.
Öldürdüm birini.
Helal helal helal. Fazla kafa gösterme. Geldi kapı önü. Vurdum bir. Ölmedi. Ölmüyor. Öl orospu çocuğu. Ölmedi amına koyayım. Canı çok az.
Öldü.
Helal helal. Fullenin fullenin.
Aşağıdakini kaldırmasınlar ya.
Kaldıramazlar ya.
Gördün değil mi sen şunu? Çok iyi.
Kapının önünde leş var mı hiç?
Daha burada leş var.
Orada bir tane Tolkan olduğu yerde bir tane ölü var şu an.
Geliyor adam. Merdivene bakın.
Mermiyi nereye atmıştın kuzen?
Kuzen şu taraf. Adam içeride bu arada.
Mermim kalmadı. Neyse tekliğe dönerim.
Bak bir şey kırıyor bak.
Nereye?
Bak şurada adam aşağıda. Evin içinde. Evin içinde. Aşağıda aşağıda. Bunun arkadaşı nerede? Bir kişi mi öldü burada?
Biri burada kanka. Biri de şurada işte. Tek kişi kaldı zaten.
Nerede diğeri?
Biri burada öldü. Biri de bu kapının önündeki işte.
Vay amına koyayım.
Ceset yağmalayıp saniye baksanız oğlum.
Ha doğru lan.
Nerede?
Altta altta. Ha, bizim olduğumuz yerin altında.
Bu evin binanın altında mı?
Ha gel benimle. Tek zaten gel.
Geldi.
Burada bir yerde. Altta geçit var ya.
Oğlum adam gibi avlanmayalım.
Şurada.
Sen de başka yerden git.
Bak. Çık geri, geri çık. Geri çık, ölme.
Tamam.
Bas ona bas.
Armut. Nice try. Nice try bitch. Nice try. Nice try. Amına kodum köpeği seni.
<laughs> Gerizekalı.
Ağzı yüz yapıyor amına koyayım.
Çok iyiydi be. Helal lan. Çok iyi oynadık bunu.
Salak amına koyayım. Var bir tane daha adam var. Atla atla.
Oğlum buradaki nerede lan?
Aha oğlum.
Aa, ha, oradan ölmüş. Patlayıcıyla öldürdü ve bakmadan nerede öldüğünü görmedim.